Selamlar. Hepiniz sayfama hoş geldiniz. Şimdi ilk defa bitirdiğim ürünler videosunu yapıyorum. Daha önce yapmamıştım. Yaptım mı? Yapmadım, hayır. <laughs> Yapmadım, hatırlamıyorum. Şimdi öncelikle ufak bir bilgi vermek istiyorum ama. Bilgi neyle ilgili? Türkiye'de Essence var artık. Gratislerde. Ama, ama nedense bu eskiler var. Yani yeni açıp da Essence'i neden bu yenileri gelmedi bilmiyorum. Çünkü E-Platz'da, yani drugstore marketinde diyeyim, Rossmann vesaire tarzı yerlerde artık bunlar yok. Bilmiyorum, Almanya'da olanlar da bir, yani şu aşağıya bir yazın, merak ediyorum. Sadece bizim burada mı böyle, yoksa bazı yerlerde hala elden çıkarmak için satıştalar mı bunlar? Çünkü benim buradaki alışveriş marketinde sadece bu koleksiyonlar var artık. Ve bunlar zaten özel. Hani bunlar nail art için. Ama yani arada büyük fark var. Fırça özelliği falan çok daha güzel. Yani bunlar çok daha kaliteli tabii ki. Bu arada bunu da bir videoda tanıtmıştım ama yine de göstereyim, söyleyeyim size. Ben de gerçekten böyle numara falan bulmakta bir özürlülük var arkadaşlar. Ay bulamıyorum ya. Ha, olur mu ya? yüz on Modern Romance. Hı, neyse. Şöyle tırnağımda görmüş olduğunuz renk. Neyse, bu bilgiden sonra hemen hop hop burayı biliyorsunuz. Artık bunu biliyorsunuz yani. Ay, şimdi gelelim. Gelelim bitirdiğim ürünlere. Bu çantanın içine, yani çantalar, çantalarımı astığım yerde bir çantayı kurban belirledim <laughs> ve bütün hepsini onun içine attım. Biten şeyler onun içinde. Bunun. Hemen ilk şununla başlayayım. Maybelline aseton. Maybelline aseton, evet, diğer e, asetonlara göre mesela Essence'ın ya da D M'in kendi markaları, isimlerini unuttum. Balea, Essence, işte o markalardan tabii ki daha iyi. Ama aseton ne alacağım diyorsanız en iyi şu ana kadar kullandığım aseton Rossmann'ın asetonu çıktı. Çok güzel. Ondan sonra bu gül suyunu bitirdim. Bu gül suyu Türkiye'den kardeşimden bana hediyeydi. Onlar e, ziyarete gitmişlerdi. Isparta'yı galiba. Gül neresi meşhurdu işte orası. Oraya gitmişlerdi. Bu da oradan. Yalnız pembe de konsepte çok güzel uymuş değil mi? <laughs> Ondan sonra şurada görmüş olduğunuz Body Shop krem. Kuru ciltler için harika bir nemlendirici. Kesinlikle hepinize tavsiye edebilirim arkadaşlar. Hassas, benim çok hassas ve çok kuru bir cilde sahibim. Şu anda biraz cildimde değişiklik var ama yine de çok kuru. O yüzden ben özellikle bunu gün içinde de ben krem kullanan bir insanım, öyle söyleyeyim. Eğer yüzümde fondöten yoksa, evde eğer yüzümü yıkadıysam mutlaka arkasından krem kullanmam gerekiyor. Evet, bu Body Shop'un vitamin E'li nemlendirici kremiydi. Ay. Şimdi gelelim. Tı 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 tım. <laughs> Yuhu, artık bu bitti. Neutrogena'nın pembe greyfurtlu günlük peelingi. Yalnız ben size şunu söyleyeyim. Ben günlük kullanmadım bunu. İki günde ilk aldığımda günlük kullandım ve fırçayla beraber kullanıyordum. Ama ondan sonra şey kullandım ya, iki günde bir, hatta bazen üç günde bir. Çünkü benim yanaklarım kırmızı kırmızı ve hassas. Ee, o yüzden her gün kullanmak cildi biraz daha yıpratıyor ama iki günde bir ya da üç günde bir cilt peelingi kullanmak bence çok daha mantıklı. Ondan sonra ay bunları, bunlar var ya, bunları alırken de video yapmış mıydım hatırlamıyorum. Saç kremiyle beraber aldım ben bunu. Schauma'nın bu zamana kadar kullandığım en iyi kremiydi. Yani içinde yağ var, e, vanilya çiçeği, argan öl, argan yağıyla beraber harika bir kremdi. Gerçekten kokusu da çok güzeldi. Ve e, hepinize gerçekten, özellikle benim saçlarım da çok kuru. Yani saçlarım benim, şimdi bir hafta diyeceğim abartı olacak. Dört gün yıkamasam saçlarım anca, beşinci gün anca yağlanır. Öyle bir saça sahibim. Ondan sonra aa, Dove. Bakın bitti. Hava çıkıyor. <laughs> Bu arada bayağı da bir şey biriktirmişim. Dove'un bu e, deodorantını zaten söylemeye gerek yok. Harika bu. Gerçekten çok güzel. Limonlu olması da zaten üstüne cabası. Hani fresh fresh, ferah ferah. Dove klasik, orijinal. Ben bundan vazgeçemiyorum. Bir de bunun pembesi çantamda kullanıyorum. Dove zaten Dove. Harika. Neyse, bizim dilimizde Dove. Yani o yüzden bu da bitti. Onu da tavsiye ederim. Ay! <laughs> Ben bundan yine vazgeçemedim. Ben bundan bir tane daha aldım. <laughs> O ara, ama e, aldıklarım içinde göstermedim artık. Çünkü aynı şeyleri alıp alıp bir daha göstermek istemiyorum. Mesela ıslak mendil, yüz temizleme e, şeyi, onları hep gösteriyorum. Yani en son aldığımda yine göstermedim. Arada böyle göstereceğim, arada göstermeyeceğim falan olacak.
Christina'nın güzel parfümü seviyorum. Ucuz parfümlerden bunlar iyi. Yani bunları rahat rahat öyle fıs fıs, hoş ben öbürlerini de çok rahat rahat harcıyorum da. <laughs> Ondan sonra Balea'nın, D M'in e, saç şeyi <laughs> saç e, kıvırcık. Benim saçlarım eri dalga. O yüzden bununla yapıp dalga veriyordum. Biraz önce <laughs> sesim böyle hani ufak tefek bir yerlere kaçtı ya. Kızım uyandı o arada. Kuzu. Çok şımarık. Çok şımarık. Çok şımarık. Ee, kıvırcık yapmak için, dalgalı saçlar için daha doğrusu saç e, köpüğü, saç köpüğü. Bu da bitti. Ee, bir daha alır mıyım? Asla. <laughs> Asla. Hiç memnun kalmadım. Kesinlikle almam. Çok kuruttu. Çok kuru kuru yaptı saçlarımı. Ondan sonra parfümüm. <laughs> Ee, bu bitti. Ee, e, <laughs> sıkılmıyor. Ah. <laughs> Maalesef bu parfüm bitti. Ya kötü olan, ben bunu bitip bitmediğini bir türlü anlayamamıştım. Sonra öbür parfümleri alınca bu kenarda kalmıştı. Geçen gün bir deneyeyim dedim. Aa, bir baktım içinden dört beş fıs daha çıktı. Yani e, parfüm nihayetine ermiş oldu. Şöyle bakın, olmuyor. Ama ama çok güzel yani. Ben bunu atmayacağım. Süs olarak tutacağım. Harika çünkü. Çok güzel.
Evet, bitirdiğim ürünlerin ürünler.
Evet, ondan sonra karıştıralım, karıştıralım.
<laughs> Bitirdiğim ürünlerin arasına bunu da koyacağım çünkü
Göz kalemleri, kalemler var. Şurada bir şeydi bu. İyice bitmiş aslında. Şöyle yapayım. Çıkmıyor bile ucundan artık. Ama tabii ters çevirmem lazım da şimdi. Ama bir daha bunu da bir şey yapmam. Yani <laughs> e, bir daha böyle biten ürünler yapar mıyım onu bilmiyorum. <laughs> O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Bu da Fructis Garnier'in yine kuru ve yıpranmış saçlar için olan avokadolu. Bakayım şuradan bakayım. üç tane içinde doğal yağlar olan bakım. Ee, bak ay çok özür dilerim.
Bu kalem benim kullandığım, sürekli sürekli kullandığım bu günlük kullanılan bir şey ve yıkanmıyor.
Bakım kuru. Kür kullandığım bir kalem. Şu anda zaten sonuna kadar açılmış vaziyette. Essence Long Lasting. Essence'in uzun süre dayanıklı olan kalemi. O çekil oradan. Hayır. Evet, kızım da konsepte uyuyor. O uykudan kalktı şu anda ve çok mız mız. Betül lütfen. Tatlım lütfen. Ay çok sinir olacağım yine ben. Ha, alabilirsin. Aa, o parfüm sana. Senin. Tamam mı? Güle güle kullan. Hadi güle güle. Hadi güle güle ve kullan. <laughs> Güle güle. Essence'in Long Lasting Eyeshadow değil. <laughs> Kalemi. Lip Liner. Göz kalemi dedim belki biraz önce, değil mi? Hızlı konuşacağım diye böyle oluyor işte.
Ondan sonra sanki bir tane daha kalem vardı. Bir bakayım ben bunu. Bir deşeyim. Evet var. Ondan sonra yine bu, bu kalemler çok güzel. Bunu hepinize tavsiye ederim. Bakın çıkmıyor. Yine Essence'in uzun süre kalan bu göz kalemiydi. Koyu kahveydi. Ben bunu göz altlarına sürüyordum. Gözlerimin rengini daha iyi ortaya çıkıyor. İşte benim bitirdiklerim bunlar. Aslında ojelerden var birkaç tane. <laughs> Gel şöyle göster. Heh. Görüyor musun bak? <laughs> Evet.
Öyle.
Bu parfüm de güzel miydi peki? Memnun muydun bu parfümden? Ver gösterelim bir daha.
Başım.
Ne söylüyorsun peki? Givenchy Play. Givenchy Play. Çok güzel bir parfümdü. Anne çok memnun kaldı ondan. Bir daha alır mıyım? O kadar alacağım var ki şimdi hangi birini alayım daha? O saç kremi. Neyse çok uzatmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>
Alabilir miyim?
Seni yedirelim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Işıklan.
Hoşça kalın.
Kapatayım mı?
Kapatayım. <laughs> Kapatamadın. Ben kapatıyorum.